Muhalefet cephesi kendince yeni politikalar üretiyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na baktığınızda TÜSİAD Başkanı'na talimat veriyor, konuş kardeşim, ve Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyor. Akli melekelerini yitiren şahıs olarak bahsediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan.
Erdoğan'ı muhatap almak bile yanlış aslında. Akli melekeleri yerinde mi, orada da ciddi endişelerim var.
Bir başka muhalefet lideri yani Meral Akşener ne demişti Tayyip Erdoğan? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nı bir katille eşdeğer tutmuştu. Netanyahu demişti.
Bu gelişmeler üzerine bir anlamda Sayın Erdoğan'ın İsrail versiyonu olan Benjamin Netanyahu siyasi rakiplerini baltalamak ve bu şekilde koltuğunu koruyabilmek için gözünü kırpmadan sivillerin ve çocukların hayatlarına kastetmekten geri durmadı.
H D P'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili söyledikleri, hatta Türkiye ile ilgili söyledikleri zaten ortada, onu tartışmaya, konuşmaya gerek yok. Bir başka parti lideri, Deva Partisi, işte Gelecek Partisi, Saadet Partisi lideri, ama bugüne kadar yapılan hiçbir açıklama Ali Babacan'ın o çirkin açıklaması kadar ağır değildi. Hani Cumhurbaşkanı'na muhalefet edersiniz, eyvallah. Hani iktidara gelmek için başka partilerle kol kola girersiniz, buna da eyvallah. Ama Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kabile devleti diye söylerseniz siz bu topluma, bu toplumun her ferdine hakaret etmiş olursunuz. Yaptığınız politika değil, yaptığınız ülkeye karşı haksızlık, ülkeye karşı daha ağır var ama bunu söylemek istemiyorum. Kabile devleti dedi Türkiye için Ali Babacan. Kabile devleti.
Reis reis dedikleri de şu anda maalesef maalesef bir kabile devletinin reisi şu anda.
Hıncını, öfkesini Tayyip Erdoğan'dan bu sözlerle çıkarmaya çalışıyor Ali Babacan. İlk başlarda babacan bir yaklaşımla herkesi kucaklayabileceğini, herkese sarılabileceğini ve geçmişte beraber yol aldığı, daha doğrusu kendisinin elini tutup buralara getiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili olumsuz ifadeler kullanmayacağını söylemişti. Ama şimdi o da gaza geldi. Gündeminde hemen hemen her gün Tayyip Erdoğan var. Ve şimdi Türkiye'yi karalıyor. Ve şimdi Türkiye kabile devleti diyor.
Reis reis dedikleri de şu anda maalesef maalesef bir kabile devletinin reisi şu anda.
Ali Babacan Tayyip Erdoğan'a saldırarak, onu hakaret ederek bir yere gelebileceğini zannediyor. Ama vatandaş tabii ki bu söyledikleri karşısına öfkeli. Vatandaş öfkesine hakim olamıyor, sokakta karşısına çıkıyor ve ağzına geleni söylüyor.
Allah akıl fikir versin. Seni davar çobanı tutan olmazdı. Davar çobanı. Sen anca çarşaf satmayı bilin. E, tamam. Çar, git çarşafını sat.
Şimdi yüzde bir, yüzde sıfır oylarınızla onu vereceksiniz. AK Parti'yi bitireceksiniz. Bunu
Siz Sayın Kılıçdaroğlu'na payanda mı olacaksınız kendi başınıza mı? Tek soru tek cevap.
Nankör olmayın.
Nankör olmayın. Biz bu ülkeye sadıkız. Seni bu hale getiren Tayyip Erdoğan. Olur mu ya, ben Ali Babacan'dım ya. Nankörsün, nankörsün, hayır. Konuşmalarından çok nankör. Seni bu hale getiren Hayır, ben Ali Babacan. Biraz daha zaman.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bugün kabile devleti diyen ve kabile devletinin başında Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğunu söyleyen Ali Babacan geçmişte hiç de böyle konuşmuyordu. Türkiye Gazetesi Ankara temsilcisi Yaşar Batuhan'ın konuğu olmuştu T G R T Haber'de Ali Babacan. Bakın o zaman ne diyor?
Tayyip Bey gerçekten çok kararlı bir lider. Hazinenin, ekonominin direksiyonunun başına getirdi sizi. Tayyip Bey'le çalışmak nasıl bir duygu?
Ee, Sayın Başbakanımız öncelikle e, tabii çok dürüst ve güvenilir bir insan. Bu son derece önemli. Yani bütün e, kabine üyelerimiz, milletvekillerimizin son derece güvendiği, sevdiği, saydığı e, bir lider. iki bin birden bu yana söylediğim, açıkladığım her şeyi ortaya koysunlar. Altına bugün tekrar imza atarım ben.
Ali Babacan ne diyor? iki bin on birden itibaren söylediğim her şeyin altına imza atarım. Şimdi bu konuşma Ali Babacan'ın söylediği laflardan birisi. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ı göklere çıkardığı bir konuşma. Bu konuşmanın altına da bugün imza atıyor mu Ali Babacan? Yoksa kötülemeye devam mı? Yoksa hakaret etmeye devam mı? Yoksa Türkiye'yi hedef almaya, Türkiye'yi küçük düşürmeye, FETÖ'cülere sahip çıkmaya devam mı? Yoksa Türkiye'yi kötülemeye devam edecek. Bazıları Ali Babacan'ın geçmişte Tayyip Erdoğan'a yalakalık yaptığını söylüyor. Ben o görüşte değilim. Ali Babacan'ın bundan sonra yapması gereken bir şey var. Sürekli ben demek yerine geçmişi bir kenara bırakıp bugünden yarına bu ülkeye ne verebileceğini anlatması. Yani Tayyip Erdoğan'ın desteği arkasında olmadan ne yapacağını, Türkiye için hangi projenin altına imza atacağını açıklaması lazım. Bunu açıkladığı zaman karşısına dikilen vatandaş ne diyor? Sen hainsin diyor. Çünkü yeni bir şey söylemiyor. Tak çıkarırız diyor, FETÖ'cü gazetecileri işaret ediyor. doksan dakikada biz ülke ekonomisini düzeltiriz diyor yahu. doksan dakika.
İnanın çok çabuk çözülür Fatih Bey ya.
Çok çabuk derken?
Çok çabuk. Yani şöyle bakın.
üç yıl, beş yıl, on yıl, bir yıl.
Yok yok değil değil değil. Çok daha hızlı, çok daha hızlı. Bakın bırakın ilk doksan günü, ilk üç yüz altmış günü, ilk doksan dakika Fatih Bey. Yani hükümet kurulur, yeni hükümet seçiminden sonra ilk doksan dakikada. Bir açıklama meselesi.
E tabi bu ifadeler inandırıcı olmuyor, karşılık bulmuyor. Karşılık bulması gereken bir takım argümanlar geliştirilmesi gerekiyor Deva Partisi cephesinde. Nedir o? Tayyip Erdoğan'a hakaret. Son günlerde Ali Babacan'ın da yaptığı bundan başka bir şey değil. Bakalım Tayyip Erdoğan'a bugüne kadar Ağza alınmayacak laflar eden Kemal Kılıçdaroğlu gibi Ali Babacan da yerinde mi sayacak, yoksa Erdoğan karşıtlığı kendisine iktidar mı getirecek ya da bir yerlere mi taşıyacak? Birlikte bekleyip görelim arkadaşlar. Daha fazla yorumu size bırakıyorum. Hakaret etmeden, küçük düşürmeden lütfen bu kabile devlet ifadesine, Babacan'ın özellikle söylüyorum, Türkiye kabile devleti olmuş ifadesine demokratik tepkimizi ortaya koyalım. Ali Babacan öyle bir duysun ki bu tepkileri, belki utanır diyorum. Utanır mı bilmiyorum. Ama siz yine de tepkinizi ortaya koyun arkadaşlar.